Cumhurbaşkanı Abdullah GÜL, Financial Times gazetesine verdiği röportajda Suriye'deki kimyasal silah tehdidine dikkat çekti. GÜL, bu tehdide NATO'nun sağlayacağı Patriot füzeleriyle karşılık verilebileceğini belirtti.
Cumhurbaşkanı Abdullah GÜL, İngiliz Financial Times gazetesine verdiği röportajda Suriye'ye karşı Patriot füzelerine neden ihtiyaç duyulduğunu anlattı.
Suriye'nin kimyasal silahlara sahip olduğu ve bunların eski Sovyet sistemleriyle atıldığı biliniyor. O yüzden böyle bir olay, bunun gibi bir çılgınlık olması halinde bir beklenmedik durum planlaması devreye sokulmalı ve NATO da bunu yapıyor.
GÜL, Türkiye topraklarına düşen top mermilerinin kasıtlı atıldığına inanmadığını söyledi. Ancak bu tür olayları hoş göremeyiz ve gerekli tepkiyi veririz dedi. NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen de dün benzer bir açıklama yapmıştı.
NATO olarak müttefikimiz Türkiye'yi korumak ve savunmak için ne gerekiyorsa yapacağız. Türkiye'yi koruyup savunabileceğimizden emin olmamızı sağlayacak planlarımız mevcut. Bu yolla Türkiye'ye yönelik saldırılar konusunda da caydırıcı olmayı ümit ediyoruz.